Söyle bakalım. Sen ne cesaretle purbimeyel sürmeye kalkarsın ha? Ve kızıma. Sen ne yaptın? Söyle, söyle dedim. Yoksa yumruğu yersin. Söyle, hadi. Sen çekil. Hadi, konuş. Konuş dedim. Ne oldu söyle, hadi, söyle. Konuş. Böyle adalet olmaz Vendra. Adalet mi? Evet. Bana muhtar verdiği kararda asla adaletten şaşmaz demişlerdi. O zaman hikayenin sadece yarısını dinleyerek nasıl bir karar verebilirsin söyle. Bir kere de beni dinlemen gerekmiyor mu? He? Konu adalete geldiğinde her zaman tarafsızsınız. Ama konu ailenize geldiğinde siz kimseyi dinlemeden ve hiçbir geçerli kanıt olmadan beni haksız yere yargılıyorsunuz. En azından bir kere dinleyebilirdiniz beni. O satılık gelin size yalan söylüyor. Onun anlattığı saçmalıklara inandınız. Ve sırf o satılık gelin için yıllardır sürdürdüğümüz arkadaşlığı bir saniyede mahvettiniz. Siz misafirlerinize böyle mi davranıyorsunuz? Hadi gidelim artık. Onunla konuşmanın hiçbir faydası yok zaten. Ben zaten eşyalarımı topladım. Artık eve gidelim. Bir dakika daha burada hey. durmayacağım. Bu. Kapat çeneni ve dur. Tamam mı? Biranra Pratapsin her şeye tahammül edebilir ama... ...başkalarının adaletini sorgulamasına... ...asla tahammül edemez. Beni anladın mı? Hadi konuş. Her şeyi anlat. Tane tane konuş. Sana bir şans veriyorum. Konuş. Neler oldu anlat. Vendra Çok özür dilerim. Bunu söylemeyi asla istemezdim ama... Sizin şu satılık gelin var ya... O çok yalancı, sahtekar ve ahlaksız bir kız. Ve sizi çok iyi kandırmış. Buraya geldiğimden beri sürekli bana yanaşmaya çalışıyor. Yalan söylüyor Bülent'e. Bir bahane bulup o ya da bu şekilde sürekli olarak benim ilgimi çekmek için elinden geleni yapıyor. Dün gece onunla ilgilenmediğim için bana herkesin önünde tokat atıp rezil etti o ve bugün kıyafetlerini yırtıp benim üzerime böyle çirkin, böyle iğrenç bir suç atıyor. Vendra gerçekleri duymak istiyordunuz değil mi? Karışımla birlikte benim odama geldi ve bana dedi ki, Vendra bana çok kötü davranıyor dedi. Vendra bana istediğimi vermiyor, bana hiç yakın davranmıyor dedi. Vendra buna daha fazla katlanamadım ve ondan benden uzak durmasını istedim. Sonra benimle yakınlaşmaya çalıştı. Ben onu itince beni tehdit etti ve eğer beni dinlemezsen herkesin önünde bana saldırdığını söylerim dedi. Ve şimdi dediği şeyi yapıyor işte. İtibarımı mah. Buna dayanamıyorum. Artık benim üzerime iğrenç bir suç atıyorlar baksana. Karımın önünde, herkesin önünde beni beni rezil etti. Purvi'nin söylediği her şeye tamamen güveniyorum ve inanıyorum. O böyle bir şeyi asla yapmaz. Ve asla yalan söylemediğine eminim ama yine de herhangi bir karar almadan önce bir de onu dinlemek istiyorum. Konuş Purvi. ...kimseden korkmadan başına neler geldiğini anlattı. Bize burada neler olduğunu anlat. Bize gerçeği söyle. Re Renu bana dedi ki... ...Evika'sın hasta olduğunu söyledi ve... ...ve benden karışımı odasına götürmemi istedi Ve karışımı vermeye odasına gittiğimde... <laughs> ah, bırak elimi! <laughs> elimi sıkıca tuttu ve bana saldırmaya kalktı. Ben onu defalarca uzaklaştırmaya çalıştım. Ama o, o beni, beni hiç dinlemedi. Kurtulmaya çalıştıkça da beni zorlamaya devam etti. Ben Cuhi ve Manas'a seslenmeye çalıştım ama beni kimse duymadı. Ve o yaptığı şeyi yapmaya devam etti. Beni bırakmadı. Bu sefer, bu sefer onu son bir kez Tüm gücümle bağırdım. Sonunda Cuhi sesimi duydu ve bana bana yardım etmeye geldi. Ve vikasın üzerine sıcak su döktü. Cuhi bana yardım ederken de merdivenden düştüğünde vikası odaya kilitledim. Koşarak aşağı geldim. ne kadar üzüldüğümü anlatamam Purvi. Gerçekten neler yaşadığını duyunca derinden sarsıldım. Biliyorum. Sen sen suçlu değilsin. Seni dinlerken hiçbir şey yapmadığını ve onurunu korumaya çalıştığını anladım. Peki elinde bütün bunları kanıtlayabilecek bir şey var mı? Yoksa insanlar bu hikayeyi uydurduğunu düşünebilirler. Kanıtın var mı? Çünkü sen de biliyorsun. Vrendra abi elle tutulur bir kanıt görmeden karar vermez. O yüzden bir karar vermesi için elinde sağlam bir kanıt olması gerek. Sağlam bir kanıtın var mı? Şey, Anceli yenge doğru söylüyorsun. Juhi Bayıldı. Eğer Cuhi... Cuhi bayılmasaydı her şeyi anlatabilirdi. Bana... Bana yapmaya çalıştığı iğrenç şeyi anlatabilirdi. Ama Cuhi'nin bilinci kapalı. Şimdi ne yapacaksın? Cuhi'nin ayılmasını mı bekleyeceksin yoksa karar verecek misin? Şey abim her zaman der ki gecikmiş adalet adalet değildir. O yüzden hemen şimdi bir karar vermesi gerek. Ve o hiçbir zaman ilkelerinden taviz vermez. En yakınları için bile. O yüzden hemen şimdi bir karar vermek zorunda. Ama elimizde Purvi'nin gerçeği söylediğini ve bütün bunların bir hikaye olmadığını gösteren hiçbir kanıt yok. Ben Nefil'in suçsuz olduğunu gösteren kanıt var. Masum olduğunu kanıtlayabilirim. Fil bize birinin başı belaya girdiğinde duygularımızda değil mantığımızda davranmamız gerektiğini öğretti. Cuy ablam fili kötü amcadan kurtarmaya çalışırken ben bütün olanları telefonumla kaydettim. Bunu daha sonra size gösterebilmek için yaptım. Baba videoyu oynatıp kendin görebilirsin. Hayır. Bırak beni. Yapma. Hayır. Hayır. Cüneyt bana. Hey. Hayır. Yeter artık. Cüneyt bana. Cüneyt. Hayır, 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 hayır. İğrençsin Vikas. Kurvim'in asla yalan söylemediğinden zaten adım gibi emindim. Ve dün akşam sana tokat attığında ne kadar iğrenç biri olduğunu anlamıştım. Ama sadece ve sadece Sakşi'nin hatrı için sesimi çıkarmadım. Ama şimdi hak ettiğin dersi vereceğim. lütfen Tanrı aşkına. <laughs> teyze, yalvarırım teyze, yalvarırım onu durdur. Sen dur. ne cüretli, benim kurbime dokunursun ha. Seni öldüreceğim, öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Sen benim kurbime nasıl dokunursun ha? Sen kurbime nasıl yapma, dokunursun? Yapma, yapma. Seni öldüreceğim. Yapma. Beyza yapma. Herif. <laughs> lütfen onu öldüreceksin. Ezra yapma. Lütfen sana yalvarıyorum. Ne olur yapma. Ölecek. Ölecek. Yalvarırım. Lütfen bırak onu. Bu çocuğun adı lütfen, lütfen, lütfen baba Lütfen affet. Yalvarırım. Lütfen bırak onu. Bu çocuğun affet onu. Yok. Lütfen onu öldüreceksin. Hadi mi? kalk. Raya yapma. Hey sen, götür onu. Götür onu. Götür onu yoksa onu öldüreceğim. Defol. Defolun evimden. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.